Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Ee, Yengeç Burcu Ekim ayı kahve falı yorumu bu videomuz. Bakalım Ekim ayında yengeçleri neler bekliyor? Kahve falı yorumumuzda neler söyleyeceğiz yengeçler için? Aynı zamanda melek kartlarımızdan mesajlara da bakacağız. Bakalım yengeçlere melek kartlarımız ne gibi mesajlar verecek Ekim ayı için. Ekim ayı Yengeç Burcu diyerek karıştırıyorum ve kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Fincanın Sesi on bir Instagram hesabından da bana ulaşmak isteyenler D M yoluyla ulaşabilirler. Açıklamalar kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Oradan tıklayarak bana ulaşabilirsiniz. Evet, Ekim ayı Yengeç Burcu melek kartları mesajlarınız için üç tane kart seçeceğim. Evet. Şimdi fincanın etrafına bakarak başlayalım. Ee, bir yolunuz var yengeçler. Bir yere gitmek istiyorsunuz ama o yolun e, başında bir engel var. Yani e, yol uzun ve açık çıkmış ama başındaki engelden dolayı ertelenebilir diyorum. Açık olduğu için direkt kesilmemiş. Bir erteleme durumu, bir sorunun çıkıp e, birazcık e, hani gitmekten vazgeçme gibi bir durum söz konusu olabilir. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bakalım fincanımızın içinde neler var. Aa, bir üzüntü yaşıyorsunuz ama bu üzüntüyü kendi kendinize yaşıyorsunuz arkadaşlar. Yani kendi kendinize derken gözyaşınızı içinize akıtıyorsunuz yengeç burçları. Eylül ayında, ay pardon Ekim ayında ee, bayağı bir içleneceksiniz. Böyle kendi kendinize hüzünlenip içinize akıtabilirsiniz. Ee, Ekim'in ortalarına doğru bir hüzünlenme yaşayabilirsiniz, öyle söyleyeyim. İlk gördüğüm şeyi söyledim çünkü. Ee, o hüzünlenme yaşıyorsunuz ama bir sıkıntı ya da bir problemden kaynaklı değil. Belki duygusal anlamda bir şeylerin özlemini çektiğiniz için hüzünlenebilirsiniz. Temiz çıkmış çünkü. Ee, şurada da çok güzel bir şey gördüm. Bir güneş doğması söz konusu. Ee, Yani yolunuz, iki tane yol var, iki düşünceniz var daha doğrusu. Yapmak istediğiniz iki iş olabilir, gitmek istediğiniz iki yer olabilir. İki ayrı planınız var. Bu iki yolun üzerine güneş doğmuş arkadaşlar. Hatta sizin bu konularla alakalı soru işaretiniz var. Ee, olur mu, olmaz mı diye. Ee, belki seslerini duymuşsunuzdur. İki tane kedim var. Şu anda kavga ediyorlar. Sustular. Duymadıysanız sorun yok da duyduysanız kedilerim kavga ediyor arkadaşlar. Bir problem yok. Ee, dediğim gibi bütün konsantrasyonumu bozdular bu arada küçük afacanlar. İki ayrı istediğiniz şey var. İki mevzu. Bunlar için bir yol belirliyorsunuz ve bu yolların üzerine güneş doğmuş arkadaşlar. Ve aslında bu konuyla alakalı soru işaretiniz de var. Acaba olur mu? Nasıl yapabilirim? Yapabilir miyim gibi soru işaretleri de olabilir. Hani başka sorular da olabilir kafanızda. Ama her halükarda bir güneşin doğuşu, yani aydınlanmanız, bu işleri yaptığınızda ferah çıkmanız ve olumlu sonuçlar almanız söz konusu. Çok güzel çıkmış. Güneş bütün böyle heybetiyle yolların iki yolun üzerine de o iki isteğinizin, yapmak istediğiniz iki şeyin de üzerine doğmuş. Aslında biriyle değil de diğer bir düşüncenizin, yani iki yol, iki düşüncenizin bir tanesiyle alakalı soru işareti var. Onda biraz tereddütlüsünüz. Karışık bir mevzu var. Çözüme ulaşmamış, ortada kalmış, bir türlü bitmemiş, hallolmamış bir mevzu. Bir miras durumu olabilir arkadaşlar. Böyle hep havada kalmış, hallolmamış bir durum söz konusu. Hep böyle sanki birileri önüne geçmiş, böyle bir engellemeler, bir alaveralar diyeyim dönmüş. Öyle bir durum, hep bir ikilem olmuş. Ama e, ağaç var. Bu durum sizin lehinize gerçekleşecek olabilir. E, Ekim ayında da bununla alakalı bazı fırsatlar, bazı imkanlar, bazı e, böyle ne diyeyim hani o e, ipuçları diyeyim bir sorunu çözmek için. Bir bulmaca gibi çünkü. Onu çözmek için bazı ipuçları elde edebilirsiniz ve bu ipuçlarıyla da bu sorun ortadan kalkabilir. Çünkü e, böyle sanki biri gidelim biz artık verelim yapalım bunu derken önünde biri duruyor. Hayır olmaz, benim felaketim olur, kesinlikle e, gidemeyiz veremeyiz gibilerinden bazı e, yaklaşımlar olabilir. Ama ondan sonrası aydınlık olduğu için diyorum ki bu iş artık hallolacak. Ee, Ekim ayında Bakıyorum, bakıyorum. Sizin için olumlu bazı gelişmeler yaşanacak arkadaşlar. bir, iki, üç ayrı mevzuyla alakalı e, sonuç elde edeceksiniz. Ya da şöyle söyleyeyim, sonuç elde edebileceğiniz bazı girişimlere gireceksiniz. E, uğraş, işle alakalı olabilir. E, yaptığınız, elde, elinizde yaptığınız bir şey vardır. İşinizle alakalı vardır. Evinizle alakalı vardır. Bununla alakalı bazı uğraşlara gireceksiniz ve bunların hepsi böyle tıkır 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 hallolacak. Şu şekilde de yorabiliriz. Ekim ayı itibariyle e, duraksamada olan bazı şeyler ya da ne yaparsanız yapın hep bir sorunla karşılaştığınız bazı durumlar artık tıkır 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 hallolacak diyebilirim. Ve birkaç tane bir şey ve çok güzel bir artı işareti çıkmış burada. Ee, ve yanında kılıç, e, olumluya dönen hayatınızla beraber bazı şeyleri kestirip atacaksınız. Ya da e, şöyle söyleyebilirim. E, olumluya dönmesiyle beraber artık e, geçmişte yaşanan olumsuzlukları bırakıp, geçmişte yaşamayı bırakıp gününüzü yaşamanın e, tadını çıkaracaksınız diyebilirim. Çünkü olumlu e, şeyler geliyor Ekim'in ortasından itibaren diyebilirim. Uzakta bir insan var. Ee, böyle sizi düşünüyor, durmuş bir yerden sanki bakıyor ve sizi düşünüyor. Bu uzakta biri, sizi düşünen biri var arkadaşlar. Böyle gelmek istiyor ama arkasında biri onu tutuyor. Yani bırakamadığı, bırakıp gelemeyeceği bir insandan kaynaklı gelemiyor gibi. Ama karşılıklı bir düşünce söz konusu. Bir masada oturuyorsunuz. Ee, masanın başında siz, diğer tarafında da başka biri. Masanın üstünün üstü de dolu, kısmet dolu böyle sanki tepeleme yemekler varmış gibi. Bir kısmet size gelmesi söz konusu. İki kişiye birden bir kısmetin gelmesi söz konusu. Sizle ve sizin yanınızda biri ya da size gelecek kısmetin biri tarafından, daha doğrusu sizin biri biriyle bunu paylaşmanız söz konusu olabilir arkadaşlar. R harfi var. Çok net bir R harfi. Bu iki niyetinizle alakalı olabilir. İsmin içinde R harfi olan biriyle yapacaksınız bunu. Çok temiz ve iyi niyetli, hatta A harfi de var bu ismin içinde. R ve A harfleri var. Ve çok iyi niyetli, temiz bir kişi çıkmış. Onunla beraber yapacağınız bu işlerden, o iki ayrı işten büyük fayda göreceksiniz. Dediğim gibi güneş doğmuş arkadaşlar. Şimdi e, tabağa bakıyoruz.
Eyvah eyvah. Döktüm yine örtüyü. Oo, içiniz çok sıkılmış arkadaşlar. Çok bunalmışsınız. Ekim'de de biraz daha bu bunalıklığı yaşayabilirsiniz. Ee, böyle üzüntünüz, e, gözyaşınız var yani. Epeyce bir gözyaşı döküyorsunuz, onu söyleyebilirim. Ama içten içe gözyaşı döküyorsunuz. Kendi kendinize, e, kendi iç dünyanızda yaşıyorsunuz bütün sorunları. Onu söyleyebilirim size. E, paylaşacak birini bulamıyor olabilirsiniz ya da paylaştığınız insanlar e, sizi dinlemiyordur, akıl vermiyordur. E, ya da akıl verecek, böyle samimiyetle size destek olacak insanlar yoktur yanınızda. Belki de o nedenle paylaşamıyorsunuzdur. Çünkü paylaşamamanın verdiği bir sıkıntıyı da yaşıyorsunuz. Ee, ve böyle tamamıyla sizden kaynaklanan sorunlar değil de sanki çevreden, e, ailedeki insanlardan kaynaklanan problemlerden dolayı bunalmış gibi gözüküyorsunuz. Epey bir bunalmışsınız. Böyle nefes almak, mola vermek, bir tatile gitmek gibi isteğiniz var ama onu da e, gerçekleştirememiş gibi gözüküyorsunuz burada bunu almaktan ötürü. Çünkü dışarıdan kaynaklı bir sorun. Yani aileden birileri ama hanenin dışında yaşayan e, birilerinden kaynaklı sorunlardan çok bunalmışsınız. Yetişemiyorum, nasıl yapacağım, nasıl başa çıkacağım gibi bir sorun var. O düşünce var. Ve bu da için için ağlamanıza sebep oluyor. Bir yükünüz var, size gelmesi gereken bir mal var, bir şey var arkadaşlar ve biri e, üzerinde duruyor ve bırakmıyor. Biri resmen tutmuş bırakmıyor ya. Size gelmesi gereken bir şey var ve biri bırakmıyor bunu. E, hane dışında bir, iki, üç, dört kişi e, bir konu hakkında konuşuyor. üç kişi aynı düşüncede ama bir kişi ayrı düşüncede ve o bir kişiden kaynaklı size gelmesi gereken bir haber size gelmiyor. E, hane dışından gelen paralar var. iki üç tane balık üst üste çıkmış. Arka arkaya hane dışından paralar gelecek Ekim ayında. Maddi anlamda bir zorluk yaşadıysanız Eylül'de, Ekim'de bir rahatlama söz konusu olacak. Bol paralanma söz konusu. Paralanalım arkadaşlar. Çünkü kış ayı geliyor. Bütün burçlar için söylüyorum. Kış ayı geliyor. Paramız çok olsun ki artık yakıt paralarını falan verelim. Doğalgaz, elektrik. Onları vermemiz gerekecek. Isınma problemimizi aşalım diyelim. Arı var. Arı yoğun çalışacaksınız demek. İşlerinizde e, belli bir süre böyle e, Durağanlık yaşadıysanız onu söyleyeyim. Ekim ayında o durağanlık gidecek. E, hareketleneceksiniz. Ekim'in sonuna doğru hareketleneceksiniz. E, bu da demek oluyor ki Ekim Kasım gibi, böyle Ekim sonu Kasım gibi bayağı bir hareketli döneme girebilirsiniz. E, evet, dışarıdan kaynaklı söylenme söz konusu. Dışarıdan kaynaklı problemlere söyleniyorsunuz. Bayağı bir söyleniyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim, kavga modunda bir söylenme. Karşınızdakine epeyce bir kabarıyorsunuz böyle horoz gibi yani yeter artık bıktım deyip isyan moduna da girebilirsiniz arkadaşlar. Bence söylenin, sizi çok sıkıyorlarsa o sıkıldığınızı bilsinler yani. Evet, şimdi kartlarımızdan mesajlara bakalım. Harekete geç. Bu durumda hakikatinden haberdarsın, içgüdülerine güvenmen ve kendini sevgiyle savunman gerekiyor diyor. Yani dedim ya, iki yol var ve bu yolla alakalı düşünceleriniz, sorularınız var ee, acaba mı diye. <coughs> Çok pardon, çok özür dilerim. Harekete geçmeniz gerekiyor diyor. İçgüdülerine güvenmeniz gerekiyor. Ve bu konuda e, belirlediğiniz yolda ilerlemeniz gerekiyor diyor. Çünkü sonu çok iyi, güneş doğuyor arkadaşlar. Tam şu anda neyi arzuluyorsun? Onu gözünde canlandır. Olsun. Olumsuzluk ilerlemeni engelleyecek. İlerlemeni. Pardon, ben bunu anlayamadım. Bir tekrar okuyayım. Evet, şimdi anladım arkadaşlar. Ee, okudum ve anladım. Şu tam şu anda neyi arzuluyorsun? Onu gözünde canlandır. Olsun. Olumsuzluk ilerlemeni engelleyecek diyor. Burada olumsuzluk ilerlemeni engelleyecek demesi, olumsuz düşünürseniz olmaz diyerek başlarsanız bu iş olmayacak demek. Ve olsun diye düşüneceksiniz. Mesela bir iş kurmak istiyorsunuz, bir yere gitmek istiyorsunuz, bir şey almak istiyorsunuz. Gittim, aldım, yaptım, oldu, bitti diyeceksiniz. Bol bereketini gördüm, bol hayrını gördüm diyeceksiniz. Ve olumsuz hiçbir şekilde düşünmeyeceksiniz ki olumlu, olumsuz enerjiyi yüklemeyin. Olumsuzluğu kesinlikle düşüncelerinizden atın ve oldu, hayırlısıyla oldu diyerek hareket edin diyor. Çünkü olumsuz enerji yüklenirse bazı şeylerin aksi gitmesi söz konusu olabilir diyor. Olumlu düşünün her konuda. Duyguların iyileşiyor. Bu da daha büyük bir sevgi açılımına olanak sağlıyor. Öfke ve bağışlanmasızlığı, bağışlamasızlığı yüreğinden ve zihninden çıkarmana yardım edeceğim. Evet, ruhani olarak, duygusal olarak iyileşmeye başlıyorsunuz. Ve bu da bazı olumsuz düşüncelerinizin yok olmasına sebep olacak. Öfke ve e, ben onu hatta hayatımda hakkımı helal etmeyeceğim gibi düşünceler varsa bunlar da e, daha olumluya doğru e, yönelmeniz gerektiğini söylüyor bu kart. Yani bırakın, düşünmeyin, unutun, bırakın gitsinler, ne halleri varsa görsünler diyelim. Kendinizi rahatlatın diyor bu kart.
Ee, size kötülük yapanları düşünerek onların kötülüklerinin daha da etkili hale gelmesine izin vermeyin diyor. Bırakın gitsinler. Bırakın, bırakın arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.